Onurcuğumun bir tane kızı var. Bazı yerlerde iki çocuğundan bahsediliyor. Tek kızı var. 6 yaşına geldi. Çok düşkündür kızına. Kızı herkes bir tarafı, kızı bir tarafaydı. Onun hayatıydı kızı. Canıydı kızı. Kızı da onu çok seviyordu. Nasıl bilmiyorum ben nasıl.
Peki manevi olarak
Nasıl paylaşacağım ben bunları? Ah. Manevi olarak değil. İlk evliliğinden eşinin bir kızı vardı şeyden. Şimdi ayrılar eşiyle gerçi ama yani o zaman gerçekten ona yani tam bir babalık yaptı o çocuğa. Yani inanılmaz bir şekilde. İlk eşinin, hayır kendi çocuğu değil başkasının, yani ilk eşinin ilk eşinden olan. Yani başkasının çocuklarıydı, oğlumun değil. Oğlumun tek kızı oldu, karşıda resmi de var. Bir tane Ceyla'sı var oğlumun. Ve o bir tarafa, her şey bir tarafaydı. Ah, biten bir şey, artık onun üzerine konuşmak da istemiyorum açıkçası. Bitmiş. Olabilir. Torunum çifte velayetleri vardı. Annesinde de kalıyordu, bizde de kalıyordu. Ben genelde ilgileniyordum ondan, torunumla. Böyle bir hayatımız vardı canım. Hiç ummadım, hiç beklemediğimiz bir şey. Benim yürekli oğlum, aslan yürekli oğlum benim. Herkesin derdine koşardı. Yapabildiği kadar herkese. Hayvansever. 3 tane edindiğimiz köpeğimiz var aşağıda. İnsan değil onlar. Yaratık diyorum. Psikopat, ruhsuz. Bir şarkı için oğlumu öldüren insanlar. Ne diyeyim ben o insanlara? Bu kadar mı? Bu kadar mı insan hayatı değersiz, kıymetsiz? Nasıl bir terbiye alma bu? Nasıl bir ruh hali bu? Ah, onu hiç bilemiyorum. Ne şarkısı istediklerini hiç bilemiyorum. Ben de çok merak ediyorum onu. Yani bir şarkı uğruna olur mu bu yani? Hiçbir şey söyleyecek durumda değilim gerçekten ama bu insanların en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Benim oğlumu benden kopardılar.
Çocuklar çok, acım çok büyük. Çok büyük. Çok tahammül edilmesi mümkün olmayan bir acı. Allah kimseye vermesin. Kimseye vermesin bu acı. Dünya tatlısı bir insanı kaybettim. Aslanımı kaybettim. O benim hem oğlumdu, hem ortak sırdaşımdı, hem yoldaşımdı. Her şeyimdi. Ne söyleyebilirim? Acım çok büyük. Yani konuşmaya tahammülüm yok. Kusura bakmayın. İlk evliliğinden değil, ikinci evliliğinden bir çocuğu var. İşte o da 5,5 yaşında. Çok çok severdi babasını. O da kızını çok severdi. Onlar birbirlerine aşıktılar yani. Dünya bir tarafa, kızı bir tarafaydı. Öyleydi. O kadar çok severdi hiç kızını.
Kızı da çok düşkündü babasına.
Çok saygılı, herkes tarafından sevilen.
Kısa bir süre ayrı kalsa babam nerede? Babam nerede diye arar sorar.
Yani Ankara Koleji'nde
Annesiyle baba bir üç gün annesi, 4 gün annesinde kalıyordu.
işte
3 gün oğlumda kalıyordu. Oğlum çalışıyordu.
sosyal hayata
Gece çalışınca o günler annesinde kalıyordu.
zaten kolejde basketbol
Özellikle hafta sonu ve
Müziğe üniversitede yani merak etti ama
çalışmadığı cumartesi, pazartesi, salı günleri de babasıyla beraber kalıyorlardı.
kolejde basketbol yani gitar çalarak müzikten başladı.
Müzikle ilgileniyordu. Yani onun mesleği müzik oldu. Kendi esas mesleği işletmecilikti ama başkent işletme mezunuydu kendisi.
Sonra kendi kendine yetiştirdi yani. Sorarak, müzik bilen arkadaşlarına danışarak, etrafında konservatuvardan arkadaşları var.
Ama kurumsal firmalarda da çalıştı fakat sonunda müziği tercih etti.
Bu nasıl çalıyor, bu nasıl?
Çok sevecen, kalbi kocaman bir çocuktu. Çok arzu ediyordu bir yeri olsun, onu işletebilsin. Ama sonra zaten müzik hep hayatındaydı. Çocukluğundan itibaren. Müziğe kaydı. Müzikten para kazanıyordu. 5,5 yaşında bir kızı var. Yapayalnız bıraktılar onu. Yapayalnız bıraktılar. Öyle bir babaydı. Ona o kadar şefkatle sarılan bir babaydı yani. Ben öyle bir çevremde görmedim yani. Ta çocukluğundan itibaren, bebekliğinden itibaren mamasını hazırlar. Çünkü yani çok küçükken ayrıldı eşinden. Ortak velayetle çocukla ilgileniyorlardı. Haftanın 4 günü annesi, 3 günü de çalışmadığı günler Onurcuğum ilgileniyordu kızıyla. Yani öyle bir baba kız ilişkisi, baba çocuk ilişkisi görmedim ben çevremde yani. Hepimiz çocuk yetiştirdik. Hepimizin çocuğu oldu. O kadar hassas bir çocuktu, o kadar incelikleri olan bir çocuktu. Yavruma böyle işte babasız bıraktılar böyle aslan gibi. Hayvanları sever, onları evlat gibi benimserdi ya. Şu an 3 tane çocuğu öksüz kaldı yani. Başka sokak hayvanlarıyla ilgilenir. Evi şey gibi yani böyle limonluk gibi, cennet gibi her türlü çiçeği ekmiş, onlara tek tek bakıyor, suluyor, bahçesine bakar. Yani doğayı seven, doğayı, insanları, hayvanları, müziği seven bir insandı yani.
Ama karısı.
Ben şimdi şey söyledim. Basçı var ya. Konuş.
Tamam. Şey, biri daha var.
Peki o Fethi olan.
O.
Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey canım. Yok bir şey.
Tamam, buradayız. Tamam.
Tamam canım, tamam. Oldu. Tamam. Tamam Fethi. Tamam yavrum, tamam.